nasıl atladın öyle oğlum top havuzuna bir daha atla bakayım göreyim bir daha atla göreyim bakalım top havuzuna nasıl atladın uçtum bildiğin nereye gidiyorsun Cihangir ah, Cihangir evet Oo, Cihangir evet Cihangir süpermen oldu Cihangir süpermen ooo efsanesin bebeğim dön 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 iyisin dön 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 dön, dön. Çok iyi bebeğim benim. Ah, düştü Cihangir. Cihangir düştü. Koş koş. Ah. Hadi Cihangir koş. Prensesi kurtarmaya Koş prensesi. Evet Cihangir prensesi kurtarmadı. gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Ay zıp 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 zıp. Cihangi nasıl zıplıyorsun öyle? Uu, havaları uçtum bildiğin. Ay Cihangi nereye yapıştın öyle? Bravo sana. Bravo. Aferin oğlum sana. Evet. Çok güzel zıplıyorsun. Aferin Cihangi. Ah. Ay Cihan birini incitme sakın. Yavaş yavaş sıpla. Bir, iki, üç, dört, beş. Zıp zıp. Hoppala. Hoppala. Zıp zıp, zıp zıp. Aferin sana. Aferin sana Cihan Zıplıyoruz. Evet bir. O oh, amma da güzel zıpladın ya. Hop bir hop bir hop bir. Gel başka bir şeye gidelim. Gel başka şey gel buna binelim. Araya binelim gel. Gel araya binelim. Buna gir bakalım. Oo, ay anne nasıl atlayacaksın? <laughs> nasıl atıldın öyle? Abisi salla salla birazcık. O tam geldi durdunuz. Hadi bin abi sallıyor. Hadi bakalım. Evet abi. bilmiyor musun? Cihan neden bilmiyorsun? Tamam hadi Lego yapalım gel. Lego. Lego yapalım gel. Bak bunları devirelim Cihan gel. Atma hayır atılmıyor hayır. Oraya atıl. Hayır o çıkmıyor o çıkmıyor gel. Gel. Koş <laughs> koş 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 koş. Evet gel bu gel bak bak şeye binelim gemiye binelim gemi. Evet kayak kayak. u Ciangir, top avucunda kayboldu. Renkli topların içinde kayboldu Ciangir. Çok güzel, efsanesin. Harikasın Ciangir, bravo sana cihangir Manzaramız da çok güzelmiş. Deniz manzaramız da çok güzelmiş yani. Ay sakın oradan atlayayım deme mi? Bak Ciangir atlama oradan. Ay, Ciangir sakın buraya. Aa, Alcihan nasıl atlıyorsun ya? Gerçekten bravo sana. Gerçekten Cihangir. Hadi gel kayalım bak top abuzundan. Cihangir, ay Cihangir çok güzel dönüyor. Uuu. Düştü. Bir kaza oldu, bir kaza oldu. Cihangir Bey iyi misiniz? İyi misiniz? Bir kaza. Evet. Hadi Ömer. Daha evet Ömer bir seni döndürecek. Evet döndür abisi. Ay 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 ay. Ay, <laughs> ay koparma sakın. <laughs> ay koparma kendini. <laughs> aman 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 aman. Senin adın ne? Miraç. Miraç. Miraç kopardın Miraç her yeri. Allah bir <laughs> böyle Hadi Cihan gir Evet döndürüyoruz. O oh, evet evet Miraç abisi döndürüyor. Evet evet evet. <laughs> Bir kaza oldu galiba. Evet, de bir kaza oldu. Cihangi bir kaza Ay, oldu galiba. Hadi bakalım sanlar. Uçuyoruz. Evet. Uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. Ay Miraç abi uçuruyor seni. Yürü, yürü. Ah. <laughs> Çok güzel ya, Efsane. Çok güzelsiniz çocuklar. Uçuruyorsun. Ay birazdan kopacak. <laughs> Yine bir kaza oldu. Yine bir kaza oldu. Ay Cihan gibi gene bir kaza oldu. Evet döner döner Uçuyorsun Cihan. <laughs> Sakın. <laughs> o bilerek atlıyor değil mi? Evet. O bilerek atlıyor. Seni gidiyor seni. Seni gidi yaramaz seni, birine katlıyor bu ya, evet. Cengir atla bak, bir yerin incilecek. Ay ay, ay nere abi sonu kol oluyor, ay. <laughs> Çağrısı, ne yaptın ya? Allah. Efsane kol oladın ha. Gerçekten efsanesiniz. Bravo size. Ay ay düşme sakın Cihangir düşme. Ay ay uçtular ki. Aa gene düştü. E ee, yine düştü. Ha? Sıkı tutsun. Yani sıkı tutsun bak uçuruyor seni. Ay. Ay. Cihangir sıkı tutun. Sıkı tutun oğlum sıkı tutun. Evet evet uçuyoruz. Evet uçuyoruz Cihangir. Ay ay. Ay Cihangir efsaneyiz bebeğim. Ne gidiyorsun bekle Oluyor. Çok güzelsiniz gerçekten. Cihangir bunda takılı kaldı. Bir sürü şey. <laughs> ay sürünüyor Cihangir yerlerde Cihangir? Ay ay ay. abi işte binmiş. Evet. Hadi bakalım tokuştunuz. Arkadaşlarla tokuştun Cihangir. Cihangir gel burada M var bak. Bu ne? Atma at. Gel Cihangir at var burada. Bak. Heh. Cihangir bıkmadı Miraç abisi. Miraç abi bıkmadı bu Cihangir ya. Baksana kaçmıyor da hiç korkmuyor da. Sen hızlı sağlıkça o sürüyor. Evet. Hadi bakalım. Evet. Ay, trafika da. Ha ve çocuklar, 112 Cihangir yerler diğerler. <laughs> Diye mı? Bir şey var mı? Vizeyi mi vardı? O kadar hızlı sallamadım. Şampiyon. O sallama. Çok savurdun bu sefer. Çok savurdun. Savruldu bildiğim valla Çok hızlı salladın abisi. Diye hangi uçuyorum. Cihangir uçuyoruz. Haydi bakalım prensesi kurtarmaya gidiyoruz. Evet bakalım Cihangir prensesi kurtarabilecek mi? Ah tosladı. Ay tosladı Cihangir bakalım. Evet. Hadi bakalım. Cihangir koş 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 koş.